Hiç içip içip eski sevgilini aradığın oldu mu?
Abi şöyle söyleyeyim. Alkol şimdi hiç kullanmadım. Onu şey söyleyeyim ha.
Hiç kullanmadın.
Yok, kullanmadım abi alkol.
Hayatın boyunca.
Yok. Ya tabii böyle bir kere şeyimiz vardır yani, bir 70'lik. <laughs>
<laughs> Hiç alkol 70'lik içmiş amına koyayım.
Yok abi.
<laughs>
Yeter mi? Ara sıra içtik. Ama hiç öyle şey olmadı yani. Abi zaten benim çıktığım olmadı ki abi. Vallahi benim çıktığım olmadı. Ben kimi arayayım abi?
Yok mu hiç gönül işleri, manita falan?
Ya şimdi vardı da.
İşte önceden var mıydı?
Ya önceden vardı. Vardı da öyle bir tane oldu o da abi. O da fazla uzun sürmedi zaten.
Ne oldu? İstediğin vermediler mi?
Yok abi, vermedi.
İstedin mi peki hakikaten ciddi ciddi?
<laughs>
Çünkü abi fabrikada işçisin.
Vermedi derken şey mi?
Öyle değil lan babası.
Ha şey mi abi? <laughs> Onu anlamadım.
<laughs> Amına koyayım.
<laughs> Yok mu abi?
Aile kurmak kardeşim.
2-3 ay mı abi? Yok abi yok. Öyle zaten düşünmüyordum onunla.
Hiç olmadı mı böyle hakkı ciddiden böyle hani düşündüğün bir kız ya da işte.
Abi yok, o onda olmamıştı ya. Öylesine çıkıyorduk işte abi. Ama hani böyle arayacağım birisi yoktu yani benim.
He.
Yani kendi kafamdan öyle şey yapıyorduk abi.
Ya bak dram çıktı amına koyayım. Sevgilin aradı mı sevgilim olmadı herif.
Kim bakacak abi bize daha?
Artık bakar oğlum.
<laughs>